Bugün itibariyle Rusya bizi geçti. <clears throat> Nerede geçmiş olabilir tabii. Vakalarda, koronavirüs vakalarında Rusya gün içerisinde açıklıyor bu rakamları. Yani her ülke bunu farklı bir şekilde yapıyor. Kimi ülkeler bunu mesela gün içerisinde birkaç defa açıklıyorlar. Sabahtan itibaren sürekli güncelliyorlar. Kimi ülkeler bir defa yapıyor, biz bir defa yapıyoruz ve biz hep bunu akşam saatinde yapıyoruz. Ve son 24 saati açıklıyoruz. Rusya bunu daha böyle öğleden sonra gibi falan yapıyor. Saat dilimimiz bildiğim kadarıyla Moskova ve Türkiye aynı saat diliminde. Dolayısıyla onlar çoktan açıkladılar ve 5 haneli rakamlara çıktı vaka sayısı. Yani resmi bir vaka sayısı 10.633'e çıktı. Arttı bugün. Yeni vaka sayısı ve toplam vaka sayısı da 6 haneliydi zaten. 134.687 bizim, 124.375 bizimki de açıklanmadı bugün ama açıklansa bile işte üzerine 2000 küsür daha vaka koyarsanız gene de Rusya'ya erişemeyeceğiz. Rusya yani katlanarak şu anda artma seviyesinde. Rusya'da çok az ölüm vardı. Halen daha 1280 ölümle çok az ölüm var aslında. Doğruysa bu. Ama vaka sayısı ve test sayısını acayip arttırdı Rusya. Yani şu anda açıklandığına göre 4 milyon üzerinde test yapmışlar ki bu rakama bir tek Amerika, Rakam bir tek Amerika geçmiş durumda. O da 7 milyon test şu ana kadar yapmış. Ama Amerika'da acayip ölüm ve acayip yaygınlık var. Rusya da geriden geliyor bunu yaparken. Ölüm oranı halen daha düşük oldukça. Yani 1 milyon kişiye 9 çok düşük bir rakam. Tek haneli bir sayı bu. Bizde ise 1 milyon kişiye 40 ölü var. Bunlar tabii resmi rakamlar. Resmi olmayanları bilemiyoruz. Türkiye böyle baktığınızda toplam vaka sayılarında 2, 4, 6, 8. sırada oldu. 2, 4, 6, 8, evet. Toplam şu ana kadarki vaka sayılarında. Ölülerde, toplam ölü sayılarında ise Türkiye bildiğim kadarıyla 13. sırada. Çünkü Kanada Türkiye'yi geçti. Kanada'nın bugün daha açıklamadı. 3566, bizim 3336 ama dediğim ya, yani bu biraz daha yani hem vaka şaibeli olabiliyor çünkü teste bağlı, hem de esas ölüm şaibeli oluyor. Doğru bildirilmediyse maalesef bizde öyle bazı kuşkular var. Ama yine de hani yani gizleniyor olsa da veya hata yapılıyor bile olsa bizdeki ölü sayılarının bundan çok çok daha, yani kat kat daha fazla olacağını tahmin etmiyorum. Belki hani iki katı bile olsa e, yine de mesela İran seviyesindeyiz demek oluyor bu.
Brezilya çoktan bizi geçti. Rusya'nın bu kadar fazla vaka sayısı olması ve yeni artıyor olması tabii kötü. Niye kötü? Hani bizim açımızdan kötü demek istiyorum, Rusya açısından da. Tabii ki de yani dünyanın neresinde olursa olsun ölenlerin yakınlarına sabır ve hastalara da şifalar diliyorum ama bildiğiniz gibi turizm diye bir sektörümüz var bizim ve Rusya ve Almanya bu iki tane ülke turizm, özellikle güney sahillerinin turizm sektörünün iki tane temel taşını oluşturan ülkeler. Almanya şu ana kadar 119 vaka açıkladı ama o gün içerisinde güncelliyor onları ama bariz bir düşüş var. Toplam ölü sayısı 6812, toplam vaka sayısı 165.086. An itibariyle saat bugün günlerden 3 Mayıs saat 6.30 PM'e yaklaşıyor. Ama en azından Almanya bu işi kontrol altına almış görünüyor. Zaten birçok yeri açmayı artık yavaş yavaş, yani en azından bazı yerleri açmayı planlıyorlar. Rusya ise çok daha geriden geldiği için Rusya'nın normalleşmesi daha bir sürü hafta gerektirecek. Rusya'dan bize uçuş, yani turizm açısından değerlendirdiğimizde yakın zamanda mümkün görünmüyor. Bu kadar bir anda arttığına göre çok riskli bir durum olur Rusya ile Türkiye arasında bir seyahatin olması. Almanya ile olması şöyle bir riskli olur. Almanya Schengen ülkesi, yani Almanya'ya bir sürü başka yerlerden de insan gelebiliyor. Bunu kontrol altına almak zor olacağı için zor olur. Yoksa Almanya aslında sadece kendisi açısından düşünürsek, eğer Almanya sınırlarını başkalarına açmıyorsa, mesela kendisi izole ise Almanya'dan gelen insanlardaki risk azalmaya başlar. Ama böyle bir durum pek olamayacağı ve Avrupa içinde değerlendirmemiz gerekeceği için mesela İspanya'nın bugün şu anda açıkladığı rakamlar 1555. Evet, orada azalıyor. İtalya da azalıyor. İngiltere'de daha yeni işte zirve görüldü. Daha pek düşmedi. Fransa düşüyor. Ama daha buralardaki açılım süreçleri ve buraların normale dönmesi yani Mayıs'ı geçtim, Haziran sonunu bulur. Temmuz ayında ben artık uçuşların yavaş yavaş yapılabileceğini düşünüyorum. Ama bu gene bir riskli bir durum ve böyle bir şey açarlarsa bile hani bunu da uçuşların çok böyle kademeli olarak açılabileceğini, Ve turizmin Temmuz ayında bile daha yani yerli turist hariç yabancı turiste çok fazla açılamayacağını, belki Temmuz'un daha ilerleyen haftalarında bunun olabileceğini düşünüyorum. Ağustos ayına geldiğimizde sanıyorum artık yani bazı ülkelerden turistler gelmiş olur. Temmuz'da düşük ama gene de bir ihtimal. Haziran'da o ihtimal çok düşük. Yani çok riskli, böyle bir şeyi izin verilirse eğer bence çok büyük bir hata olur. Turizm sezonu Temmuz'da belki yavaş yavaş en azından yerli turistle açılacak. Haziran'da bile açılabilir çünkü şehirler arası seyahat Haziran'da artık kısıtlamadan kalkabilir. Ama yine de bu demek değildir ki herkes bir anda turistik yerlere gidecekler. Ekonomi zor durumda, herkes zor durumda. Birçok kişi yani tatil yapmak için parası falan yok yani insanların ki çalışamıyorlar. E, turizm sezonunda gerçek anlamda bazı hani sayıların pozitife çıkması ve yani insanların iş yapar hale gelmesi Haziran değil Temmuz'u, o da belki Temmuz'un ortasını bulacaktır. Ve burada mesela Rusya'dan insan gelemeyecek. Bugün yani bu Türkiye'nin bu yılki turizm gelirleri geçen yılki turizm gelirlerinin çok azı olacaktır ve turizm sektöründe acayip iflaslar olacaktır. Bunun bir avantajı o şöyle bir şey olabilir. Yani turizm sektörü birçok sektördeki gibi maalesef doğru düzgün kontrol edilmeyen ve işte kötü yapılaşmaya, kötü organizasyona, kötü ranta açık bir sektör. Belki bir ihtimal burada bir hani yeniden başlama tuşuna basmak önümüzdeki yıllardaki turizmin daha organize, daha e, güzel bir şekilde yapılabilmesi için hani her şerde bir hayır vardır dersiniz, belki öyle bir hayır getirebilir. Ama bu sene için turizm sektörü çok kötü durumda. Amerika Birleşik Devletleri daha normalleşmeye başladı kimi eyaletler ama yani halen daha birçok yerde vaka var. Demek istediğim şu, bizim e, turizm açısından ülkemize gelecek olan insanları çok iyi seçmemiz, bunu çok kademeli ve kontrollü bir şekilde yapmamız, bunu yaparken e, yani diğer ülkelerin de uçuşlarını açmasıyla insanların artık başka bir yerden başka bir yere çok rahat seyahat edip de o ülkenin kendisinde yoğun olmasa bile yoğun bir ülkeden, koronavirüs yoğun bir ülkeden gelip de bize seyahat etme ihtimalini düşünmemiz lazım.
Ve hani şu aralar normalleşmeler konuşuyor, işte okullar açılacak belki 1 Haziran'da falan konuşuluyor ama turizm için bu normalleşme sürecinin başlangıcı, yani herhangi bir turizmin bir yapılabilmesi sadece yerli turistle Haziran ortası veya sonu gibi olmaya başlayabilir. Çok az ama o da. Sonra yerli turistin sayısı Temmuz'da biraz daha artarken belki sınırları kapanmış bir ülkeden turist getirilmesine izin verebilir. O da vakaların artık çok düştüğü bir ülke olmak zorunda. Ama maalesef turizm sektörü çok kötü durumda. Turizm sektörü için yeni bir vergi gelmişti biliyorsunuz. Ve o verginin sonra da alınması ertelenmişti. Verginin adını unuttum. Konaklama vergisi gibi bir şeydi. Turizm sektörünün şu anda bırakın iyi ek vergiyi, turizm sektöründe çalışanlardan doğru düzgün vergi alınmaması lazım. Evet, yani devletin falan paraya ihtiyacı var falan diyoruz ama yani turizm sektörü doğru düzgün kar edemeyecek bu yıl. Hiç olmazsa bazı insanların işsiz kalmaması, hiç olmazsa bazı turizm tesislerinin, kurumlarının ayakta kalması, hayatta kalması için bu insanlardan vergi alınmaması lazım. Ya da alınacaksa işte çok cüzi bir rakam olması lazım. Öbür türlü yani öyle ya da böyle zaten bir yeniden başlama tuşu, hani reset tuşu denir ya İngilizce'de. O tuşa basılıyor. Öbür türlü turizm sektörü batar diye düşünüyorum ben. Ki yani kısmen de zaten batıyor. Kolaylık ve sabırlar diliyorum turizm sektöründeki insanlara, çalışan veya çalışmayı düşünen insanlara. Sağlıcakla kalın, evde kalın.